Yozgat'ın Çekerek ilçesinde Karniyol arısı ve Anadolu Kılıç arısının suni tohumlama yöntemi kullanılarak melezlenmesi sonucu elde edilen uysal sokmayan arı ırkı sayesinde lavanta diyarı ilçede tonlarca bal üretiliyor. Çekerek'te Orman Genel Müdürlüğü ve Çekerek Belediyesi tarafından oluşturulan ve tek parselde dünyanın en büyük lavanta adasının mis kokulu lavantaları Akıllı Kovan ve Uysal Arı projesiyle bala dönüşüyor.
İklimine ve coğrafyamıza uygun bir arı oluşturuluyor. Hem verimi yüksek hem ilçemizin bitki popülasyonuna uygun bir arı cinsiyle, arı ırkıyla daha fazla bal üretmenin yöntemlerini belirlemeye çalışıyoruz. İnşallah Uysal Arı projemiz Akıllı Kovan projemizle birleştiğinde dağlarından ve ormanlarından tonlarca bal üreten, bal satışı yapan bir ilçe olarak anılmak istiyoruz.
Karniyol arısı ve Anadolu Kılıç arısının suni tohumlama yöntemiyle melezlenmesi sonucu ilçenin iklimine ve coğrafyasına uygun elde edilen uysal sokmayan arı ırkı gerçekleştirilen projeyle ilçede lavanta balı üretimine başlandı. Akıllı kovan ve uysal arı sistemiyle kovandan alınan on altı kilogramlık verim minimum altmış beş kilograma çıkarılırken ilçe hem arı üretim merkezi hem de tonlarca bal üreten bereketli bir coğrafyaya dönüşecek.